Aldatmayı sanki işte çay bahçesine mi gittin, pastaneye mi gittin, oraya mı gittin der gibi soruyorlar ve bunlar on sekizle daha küçük yaş da vardır belki, bilmiyorum, yirmi beş yaş arası övünerek, böbürlenerek aldattıklarını, sevgililerini aldattıklarını ve bir kere, iki kere, üç kere, beş kere aldattığını ve onu bırak, yok grup yaptım altı kişiyle nasıldı? Hani kebap yedik nasıldı? Bu kadar seviye düşmüş ki ve genç kızların masumiyetinin nasıl kaybolduğunu görebiliyor musunuz? Otomatik olarak kadınların, otomatik olarak ileride bunlar anne olacak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani herkes masumdur. Hayır, herkes masum doğar. Ama ondan sonra ne olursa oluyor. Ve bu sokak röportajlarından rahatsız olmayan ailelere ben hayret ediyorum. İçlerinde rahatsız olan var mı bilmiyorum. Ama bunlar bunu yapıyorlar. Bir vahim bir durum. Anlatıyorlar, daha vahim bir durum. Aileleri de bunları garip mi karşılıyor, normal mi? O öyleyse daha vahim bir durum. Ve bu ülkede aldatmayı sıradan bir eylem olarak topluma pompalıyorlar. Çünkü niye? Birlikteliğin bir sadakat duygusu vardır. Sadakat duygusu diye bir şey kalmadı. Şimdi bir sevgiliyi altı kişiyle, dört kişiyle veya bir kişiyle aldatan birisi. E ne oluyordu? Eskiden erkekler yaparken şerefsizin önde gideni oluyordu. Sanki böyle bir aktivite, tamam mı? Sosyal bir aktivite. Erkekler yaparsa şerefsizin önde gideni, kadınlar yaparsa ha aferin dört, hadi rekor bende beş. Abi ne diyorum ben on iki kişiyle aldattım. Oo, rekor sende mi? O on iki ile aldatmış, benim on dört olması lazım. Abi buraya götürüyorsunuz işi siz. Ve bu kızların hepsi ziyan oluyor. Siz zannediyor musunuz ki böyle bir hayatın travması bilinçaltında olmuyor ve ileriki yaşlarda bunların karşısına sosyolojik ve psikolojik olarak çıkmayacak?